Yağmur sonrasındaki bir Alankıyı gününden günaydın herkese. Akşam iki defa yağmur yağdı. Durdu durdu yağdı. Ben hep diyordum ki bu soğukta yağmur yağarsa acaba kar olur mu? Olmuyormuş. Kar yağmadı. Kar göremedim. Hani görürsün daha diyeceksiniz ama önümüzdeki hafta kar görünüyor ve önümüzdeki hafta ben olmayacağım. Yani kalanlar olacak evde ama ben burada olmayacağım. Çünkü annemin yanına gidiyorum. Adana'ya gideceğim kız kardeşimle beraber. Şubat tatilinde Adana'da olacağız. Annemizin yanında olacağız. Çünkü o gelemiyor artık. Yani yolculuk yapması yaşı itibariyle çok zor. Onun için biz onun yanına gideceğiz. Adana'da olacağım. İşte o dönemde kar yağarsa da vallahi o kadar üzüleceğim ki. Çünkü ben o kar yağışını burada yaşamayı çok istiyordum. Dur bakalım daha Mart sonuna kadar belki hani geldiğimiz zaman yağar. Bilmiyorum, bakalım. Yani eskiden bu mevsimde kar bir yağarmış. Kolay kolay da kalkmazmış ama son yıllarda her tarafta olduğu gibi buralarda da kar yağışı artık azalmış. Yani yağsa bile çok uzun süreli kalmıyor. Bu sene içinde bir kere yine biz böyle İzmir'e gidiyorduk.
Akşam üzeriydi tabii. Biz yola çıktık, hafif serpmiş ama o doyurucu bir şey olmuyor. Böyle gerçekten böyle lapa lapa bir kar yağsın, pencereden dışarıyı seyrederken işte o yağışı yaşayalım, izleyelim, içeride sobamız yansın. Bakalım kısmet işte böyle. Bugün arkadaşlarımın evine gideceğim birazdan. Oraları göstereceğim. Dün Yaşar Usta bayağı uzun bir çalışma yapmış. Bahçe çünkü şeydi, yukarıdan böyle direkt olarak aşağıya iniyordu. Sanki hani orası bir toprak göçmüş gibi değil aslında. Dereye doğru iniyor ama şey yaparak, göçerek inmiş gibiydi. Onun için de hani arazi çok güzel derenin diğer tarafındaki ama şu anda kullanılabilir durumda değildi. Akşam tabii bize burada kalıyor arkadaşlarım. Evlerinde henüz elektrik ve su bağlantısı yapılmadığı için beraber işte burada kalıyoruz. Bugün inşallah elektrik ve suları da resmi olarak bağlanacak. İşte bahçe düzenlemesi yapıldı. Dün bir yandan Taşkın çalıştı onların bahçede, bir yandan Yaşar Usta kepçeyle kademelendirmeli bir düzeltme yapmış. Diyorlar ki böyle şiir gibi çalışıyordu. Oturduk saatlerce işi gücü bıraktık. Onu izledik. Gerçekten çok zevkli oluyor onun çalışmasını izlemek. Ve gel diyorlar bir gör derenin son halini bir gör. Dere de çünkü çok bakımsız kalmıştı. Güzelliği görünmüyordu. Şöyle bir şansları var onların. Bak benim yan bahçede o tarafta çalılar var. Kimse bakmıyor çünkü burada değiller. Ama onların bahçesi devamındaki komşuları gençler var ve gençler köyü o kadar seviyorlar ve o kadar meraklılar ki onların bahçe mutfağını falan da göstermiştim. Her şeyi kendileri yapmışlar. Yani evde dahil olmak üzere. Onun için yani bizimkilerin dere düzenlemesi yapıldığında devamında da zaten çok güzel, tertemiz bir düzenlenmiş bahçe var. İşte birazdan onların yanına gideceğim ama diyorum ki böyle pişi gibi bir şeyler mi yapsam? Hani patates kızartayım falan diye düşündüm. O kadar çok insan var ki o kadarına yani yetmez. Bir de hava soğuk ya, böyle kapıdan çıkardığınız şey buz gibi oluyor gidene kadar. En iyisi pişi yapmak diye düşündüm. Dur bakalım. Ne? Sürekli ayağımın üstüne basıyor. Öyle duracakmışız. Miau. Ben mama verdim, sen yoktun. Sen gitmiştin, geziniyordun. Cızırtı yedi bitirdi. Yürü sana da verelim. Hadi. Öyle yemek zamanı orada burada gezinmek yok. Anladın mı beni? Haydi.
Her yer çamur. Doğal olarak. Yağmur yağınca böyle oluyor. Bir de verandada ayrı terlik, aşağıda ayrı ayakkabı olmuyor. Çünkü hani biz bunu yaptığımız zaman gelen misafirlerimiz tedirgin oluyor. Şimdi insanlar bahçeye geliyorlar. Çıkar ayakkabını da gel verandaya. Aa, güzel. Yani hoş olmuyor. Onun için yazında güzel yıkıyoruz. 2 güne bir yıkıyoruz. Tertemiz oluyor. İçeri terliği başka. Evet, bunların mamalarını tamamlayacağım. Şimdi ben burada yokken komşularım bakacaklar bunlara. Kediler sıkıntı değil. Kediler bir şekilde hani kendileri de buluyorlar yiyecek bir şeyler de. Bal kız, bal kızım. Ama bal kızı da akşamları ben salıyorum ya. Komşularım da sağ olsunlar işte ben ne yapıyorsam yaparlar. Evet, daha arka tarafa gitmedim. Yaşar Usta'nın sihirli dokunuşları. Şimdi yağmur yağdığında evle aynı hizada olmasın diye buradaki toprak şöyle tesviye edildi. Gitgide sıfırlanarak, yani buradan başladı, bu yüksek noktadan aşağıya doğru sıfırlandı. Buraya şöyle istinat duvarı yapılacak ve burası çim alan olacak. Bu evin ana caddeye bakan, cadde demeyeyim tabii, ara yol burası ama yani sonuçta sokağa bakan tarafı. Şimdi asıl diğer tarafı merak ediyorum çünkü orası tam orman halindeydi. Evet. Yaşar Usta'nın atom karıncası ve onun sihirli dokunuşları, bakalım ne yapmış. Oo, bunun üstü de tamam.
Evet.
Çok güzel.
Aa, karşı taraf. Allah'ım, resmen kuyu gibiydi. Evet. Dur, dün durduğum noktadan bakayım. Oo, arazi dümdüz olmuş. Oysa şöyleydi, şu yukarıdan böyle daracık bir tümseyin üzerinden yürüyerek ancak ta o hortumların olduğu yere gittiğimizde bir düzlük bulabiliyorduk. Oo, çok güzel. Nasıl yapıyorlar ya? Yani bunu... Evet, buraya toprak dökülecek daha. Bunlar yanmamış. <laughs> Dün nazar ettim. Dedim ki aa, bir çakmak vuruşuyla yakıyor Taşkın bunları, nasıl yakabiliyor demiştim. Tabii yağmur yağdı ya. Yağmur yağınca acaba dereden ben de geçebilir miyim? Dün atom karınca geçti. Şimdi ayağımda da çizmeler var. Bir deneyeceğim. Hani çakıl ya, şurada bir tümseklik var. Evet. Şu anda hiza bu. Evet. Ay, yok olmayacak, batacağım. Evet, köprüden geçeyim ben en güzeli. Yani en tümsekli yerde bile yok, çizme hizasını geçiyor. Bak eğreti meyreti, köprü işe yarıyor. Evet, şöyle yüksekten Hoppa. Aman ne aman, keçiler de buradaymış. Mutlu keçiler. Düzenlenen yer burası. Ekim dikim için bu alanı kullanacaklar. Şimdi buradan geliyor buralara. Yine topraklar gelecek. Bu kökü çıkaramamışlar demek. Aslında çıkarmamakta fayda var bazı zamanlarda, çünkü bu taraftaki toprak yüksekte. Yani burada toprağı tutan bir şeylerin olması gerekiyor. Sadece istinat duvarı olmaz.
Aa, kuyu çıkmış ortaya. Evet, belki bu kuyunun da etrafını taş ördürürler. Bizim kuyu şu anda taşıyor. Yani taşıp dereyi besliyor. Oysa bu kuyu yarıda. Onu bir buradakilere sormalı. Komşuları bu konuda çok deneyimli. Diyorum ya, kendileri hep yapıyorlar. Baba ve iki oğlu çok da güzel yapıyorlar. Dokundukları her şeyi çok güzelleştiriyorlar. Evet, bizimkiler dediler ki biz burayı sebze ekim alanımız yapalım. Yani diğer tarafa bir şey ekmekle uğraşmayalım. <laughs> Hep öyle başlıyor ya muhabbet. Öyle başlıyor. Ondan sonra diyorsun ki bir fide veriyorlar. Ay yabana gitmesin diyorsun. Hadi şu tohumdan da olsun. Hadi şu sebze de olsun derken biliyorsunuz ya, bana hani yazın soruluyor. Ne yapıyorsun bu kadar ektiğin şeyi? Vallahi ne yapıyorum? Yani hep beraber yiyoruz. Evet, buradan başlıyor arazileri. Bizimkilerin diğer arazi diyeyim, küçük arazi. Yalnız kestane ağacı nerede kaldı ya? Ben şeyi şaşırdım. Burada bir kestane vardı. Allah Allah. Bu ağaç. Evet, bu ağaç kestane ama bu muydu? Ay ne kadar değişiyor bahçe temizlenince. Doğru. Ben burada bitiyor sanıyordum bahçe. Çünkü bu kestane ağacından öteye geçemiyorduk çalılıklardan. Doğru ya. Bakın temizlenince geçilemeyen şu kadar alan. Oho. Oho. Ve yerleri çok güzel bakın. Sarı evi görüyor musunuz? Ana cadde üstündeki ev. Yani bizimkilerin bir kademe üstünde ana cadde var. Bu kökleri de aynı şekilde çıkarttırmadılar. Çünkü diyorum ya, dere var. Yani dereye toprağın akmasını engelliyor bunlar. Onun için de onlar doğal istinat duvarları.
Evet, evimiz orada. Ya bir zamanlar, yani demek ki bakın bunun kökleri burada olduğuna bir zamanlar demek ki toprak ta bu kadar yüksekte miymiş? Allah Allah. Hani aktı aktı gitti desem nereye gidecek? Çünkü öteki taraf da yüksekte. Belki de toprak alınmıştır zamanında buradan. Bakın daha önce ben burayı göstermiştim ama o zaman şu taş duvar yoktu orada. Bakın şimdi o taş duvarı örmüşler. Buraya çardak falan yapacaklarmış. Ay ne kadar güzel olur. Evet. Taş duvar çok güzel olmuş. İnşaat zamanında kamyonun girmesi için şuradan bir ağaç köklendi. Oradan bir ağaç köklendi. Şimdi yerine ağaç dikilecek.
Bırak kalsın.
Elma döküldü.
Kestane ağacının arkasında meğer ne kadar alan varmış.
Ha?
Ben şimdi diyorum ki kestane ağacını acaba diyorum köklediler mi?
Ben de o taraf hiç gitmedim. Nerede kaldı?
Bakındım bakındım ağacı bulamıyorum. Çünkü ben son sınırda arıyorum ya onu.
Ha.
Meğer kestane ne kadar alan kalmış.
Ondan sonra ben hiç geçmedim daha.
Evet Yaşar Usta. <laughs> Çok maharetli bir alet bu ya. Hani büyük kepçe ile yapılabilir, daha pratik olmaz mı? Şimdi açık alanda evet ama bizimki gibi ekili dikili bahçelerde çok zor. Şimdi işi bitince bakın nasıl gidiyor bizim atom karınca.
Ben kafadan atom karınca dedim, adı gerçekten atom karıncaymış.
Atom karınca, evet.
<laughs>
Rampasını koyacak şimdi kamyona. Dayayacak. Evet. Arkaya demiştik ya depoyu.
Tamam, onu da düzelttik.
Aa, sen oraya bak, bahçe mutfağı yapacaksın, tezgah.
Evin etrafındaki elektrik suyu da bağladık.
Tezgahım vardı, onu da nereye koyacağımı düşünüyorum.
Suyla ilgili bir problem çıktı
İşte.
Tezgahım var, çubucaktan gelen.
evin içinde.
Ha, doğru.
Uzun bir şeyim var, lavabo.
Ya bağlantı yaparken boruyu çatlatmış.
Tamam işte yeri belli.
Orası değil mi?
Orası tabii. Orada çünkü oturacağız falan diyorsun ya.
Ha.
Ne olacak? Su suyu basınca fışkırdı su. Suyları anahtarı Belediye açıldı. Zaten
Bak şimdi kamyona çıkışı denge ya tamamen.
Ben evet.
yok yok. Ceza yok yani. Onu oradan sökecekler. Yeni
Gittik geldik arkadaşlarım bahçelerinde epeyce zaman geçirdim. Diyorum ya bugün bahçede hiçbir şey yapmadım. Zaten toparlanacağım da şimdi hayvanların kaplarını bolca, yani şöyle bir haftalık falan dolduracağım. Arkadaşlar verecekler. Onlar Bayındır'a indiklerinde komşularım destek verecek falan. Yani ben bir süre dediğim gibi buralarda olmayacağım. Bakalım kamera ortam olursa, hani gösterilecek bir şey, kayda değer bir şey olursa, sohbet edilecek bir ortam olursa kameramı açarım. Yoksa bir süre buralarda olmayacağım. Herkese iyi akşamlar. Hafif hafif de atıştırıyor ama kar mı yağmur mu? Hadi kar yağsın artık. Çaltepe'sinde bile kar yok. Ay ay. Yani her gidiş bir arkada bırakış, bir başka yerde kavuşma. Hepsi birbirine karışıyor.